Tahinin faydaları. Tahin birçok vitamini ve minerali içerisinde barındırmaktadır. Bundan dolayı sağlığa son derece faydalıdır. Pek çok rahatsızlığı iyileştiren, aynı zamanda rahatsızlığı engelleyen bir gıdadır. Bu kadar çok faydası olmasına rağmen bazı zararlara da sahiptir. Peki bu zararları nelerdir? İşte cevaplar. Tahinin faydaları: Beyni güçlendirir, kalp sağlığını korur, şişliği azaltır, astıma iyi gelir, bağışıklık sistemini güçlendirir. Bakır, fosfor, kalsiyum gibi çeşitli mineraller içerdiği için kemik yoğunluğunu arttırır, iltihabı olumlu etkiler, beyin sağlığına iyi gelir. Tahin nasıl tüketilir? Tahin kişinin istediği şekilde tüketilebileceği bir besindir. Direkt olarak tüketebileceği gibi poğaça, kurabiye içine konarak da tüketebilir. Ülkemizde en yaygın tüketim şekli ise pekmezle karıştırılaraktır. Tahini nasıl tüketmeliyiz gibi sorular aslında önemsizdir. Herkes tahini istediği şekilde tüketebilir. Tahin sade yenir mi? Tahin bazı ülkelerde sos olarak kullanılmaktadır. Aslında yalnızken çok faydalı olan bu besin tatlılarla karıştırılarak tüketilmektedir. Ancak dileyen kişi tahini sade bir şekilde tüketebilir. Tahin zayıflatır mı? Tahinin zayıflatıcı bazı özellikleri vardır. Ancak tahin tehlikeli bir yiyecektir. Belli bir miktarı zayıflamak için faydalı olurken aşırıya kaçılırsa bunun tam tersi olur ve kilo aldırır. Bu yüzden tahin ölçülü bir şekilde tüketilmesi gereken bir besindir. Tahin ve bal karışımının faydaları. Tahin ile bal kahvaltıda karıştırılarak tüketilirse bedene gün boyu enerji verir. Tahin ile bal içerisinde bir sürü faydalar bulunmaktadır. Bundan dolayı balla birlikte tüketilen tahin sağlığa çok iyi gelir. Kalp rahatsızlıklarından sindirim sorunlarına kadar çoğu hastalığı iyileştirir. Tahin hangi pekmezle karıştırılır? Tahin ile karıştırılacak olan pekmez kişinin damak tadına göre değişiklik gösterir. Üzüm, keçi boynuzu, dut, andız pekmezi gibi çoğu pekmezle birlikte tüketilse de en çok üzüm pekmeziyle karıştırılmaktadır. Tahinin mideye faydaları. Tahin mide dostu besinlerdendir. Midedeki rahatsızlıklara iyi gelirken midede oluşacak rahatsızlıkların da önünü kesmektedir. Özellikle şişkinlik sorununa çok iyi gelen tahin mideyi rahatlatmaktadır. Tahinin mideye zararları hakkında da bazı haberler olsa da tahinin mideye herhangi bir zararı bulunmamaktadır. Günlük tahin tüketimi. Yüksek kalorili bir besin olsa da fazla tüketilmediği sürece kilo yapıcı etkisi olmayan bir besindir. Uzmanlara göre günde bir yemek kaşığından fazlası aşırı tüketime girmektedir. Tahinin cilde faydaları. Cildi ölü hücrelerden arındırır ve cildin daha parlak olmasını sağlar. Lütfen kullanmadan önce doktorunuza danışınız.